Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber bir Happy Wheels bölümünde dahayız. Ee, bu bizim dördüncü bölümümüz oluyor. Yanımızda Sercan arkadaşımız var. Webcam kaplaması eklemediğimiz için onu göremiyorsunuz. Ama olsun, Sercan ses ver lan. Oğlum gülme lan götü. <laughs> O kadar köpek sevdirdiniz bana. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuzu başlatıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak bu bölümü yapalım. Hangisi?
Şu çocuğu neyle ayırıyordunuz?
Woohoo! Sus, konuşma. Konuşma sen lanet olası. Ben çocuğumla beraber takla atıp gitmeye çalışıyorum. Baba! Woohoo! Çocuğu fırlattım, amına koydum onu. Orospu çocuğu. Şerefsiz, zaten istemiyordum. Hep başıma bela oluyordu, atlıyordu üstüme, bir şeyler yapıyordu. Woohoo! Şaha kalkmış at gibi gönderiyordu beni aya. Orospu çocuk. Onu var ya, ben annesinden bile almadım. Ayı kafesinden çıkardım onu. Bak ne kadar da bölümü.
Hepsi götüne girdi.
Bölümü ne kadar da güzel bitirdim Allah aşkına ya. Ayı kafesinden çaldım onu. Şimdi polis time. Ha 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 ha. Polislerden en polislerden sakının. Ben polisim. Polislerden sakının sizi lanet olası şerefsizler.
Bu nasıl böyle?
Kapıyı kırdım, lanet olsun. Yeah. Oh. Polisler hepinizi öldürür sizi lanet pislikler. Oh. Ah. Ah. Polislerin silahı vardır. Ama benim silahım yok. Sadece altımda duran bir scooter var.
O ne?
Scooter'ımın da amına koyayım. Polis scooter'ı bu. Ha, bu ne lan? Ha, bu bölümü oynamıştım diye hatırlıyorum ama oynamamıştım. Başka bir yerde oynamıştım. O zaman makinesiydi herhalde. Neyse, bölümümüzde oynayalım. Heh, ağacın da dalını kırdık. Heh, Tarzan gibi yere düştük. Aa, artık bilgisayarım kasmıyor lanet olsun. Bu ne lan, kim yedi bunu?
Onun içine düşeceksin.
Kim yedi bunu? Kim yedi bunu? Kim yedi oğlum bunu? Ya bana böyle şeylerle gelmeyin arkadaşlar, ben kanı sevmiyorum. Bir tane adam benim ağzımı kırdı. Thank you give me fasta. Neredesin lan? Orospu çocuğu. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Ya. Ah. Aha baba baba, adam var ileride. Şimdi onu yedi. Oha oha, T-Rex. Koş sen koş. Kimse beni yiyemez. Ben polisim.
O ne lan?
Polislerden sakının. Polisler sizi yer. Polisler. Ne polisi lan? Ananı sikeyim. Ananı satayım. Ha, kırdım. Gelme. Bana gelme.
Taştan koparsa takarım.
Gelme. Gelme. Peşimde bir dinozor var. Tinozor var peşimde. Tinozor. Eskiden Tinozor Rex derdim. Şey ya. T-Rex'e Tinozor Rex derdim.
Lanet olsun, nereye düşüyorum ben? Çukurdan aşağı düşüyorum. Çukurdan aşağı düşüyorum. Ne biçim bir şeydir lan o? Hiçbir suya böyle şekil düşmemiştim ben. Ah. Ananı satayım böyle bir bölümün anasını kırayım, kafasını uçurayım. Bu ne biçim bölüm, bitmek bilmiyor ya. Ben de konuşmaktan sıkıldım, bu ne ya?
Ha.
Ee, çıkamıyorum da. Geri çıkalım ilk önce. Şimdi ileri geçelim. İleri geçelim ki oraya çıkalım. Oraya çıkalım ki. Aa, ananı satayım, ananı satayım. Ah. Eh, Z.
O dinozora bineceğiz.
Evet evet dinozor doğru.
Dinozor. Ananı satayım. Eh. Kayalım şöyle.
Götün kaldı.
Eh, götüme takıldı.
Kuyruğundan tut.
Tutamıyorum ama. <laughs>
Ayaktan tutmuyor yalnız.
Ah, ah.
<laughs> Götümüz gidiyor.
<laughs> Götümüzle siliyoruz. Ah, ananı satayım. Ah, çok iyi bir yere düştüm. Aferin bana. Aferin bana. Bu bölümü oynamayacağım. Sıkıldım. Zaten ileride bölüm bitiyor.
Demek ki oynamış.
Evet, oynadım. Şimdi başka bir bölüm. Hoteka. Bu sayfadan oynamayı hiç sevmiyorum ben ya. Ben başka Pogo oynayalım diye. Stick Frog. Ne biçim?
Impossible aç, Impossible.
Ya sus sus. Ben böyle bölümleri çok seviyorum. Abi böyle bölümü bana nasıl verirler? Ben böyle bölümlere alışkın değilim. Ben bu, ben zıplamayı çok seviyorum. Bana zıplayabileceğim bir bölüm verin. Ben zıplamak istiyorum. Ben zıplayacağım.
Pogoman.
Ben zıplamayı çok seviyorum. Ben zıp zıp. Vaa. Vaa.
<laughs> Onlara oturabilsek ne kadar güzel olur.
Vaa. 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 Çok konuşma seni lanet olası. Ananı satayım seni. Aa, aa, aa. Ya bir çıkamadım oraya. Ben neden buraya çıkamıyorum? Ben Ana... Nasıl oldu bu iş? İşte böyle bölümler pogoculara göre değildir. Heh. Mega Slam Dunk Arena. Woohoo! Baba şimdi beni öldürmeyeceksin değil mi? Ne babası? Senin yüzünden elli bin kişinin hayatı... Senin yüzünden ortadan ikiye böldüm ama yaşıyorum.
Bağırsak.
Ya, ya. Ayağım, ayağım.
Oğlum adamın ba bağırsakları çıktı.
Aa, ölmüşüm. Senin lanet olası. Aa, aa. Ben hayattayım. Evet.
Buraya gelemiyorum. Vaa!
Bisiklete doğru git bence.
Gidemiyorum çünkü bisikleti tutan bisiklete tekrar <laughs> binemiyorum. Ananı satayım seni.
Zeylem inemiyor mu?
Ah.
Bisikleti tutsana.
Ben böyle bisiklete tuttum mu olmuyor işte. Ah, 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 ah.
Bisikleti itin ha.
Ah, ah, ah. Ah, ah. Bisiklet senin amına. Ya sikeceğim böyle bölümlerle gelmeyin abi bana ya. Tek bir bölüm, bir bölüm bitirdim ha farkındaysanız. Hiçbir bölümleri bitiremedim.
Bu ne?
Hey, hadi bakalım gidelim. Oğlum sen amına koyayım.
Fare kapanı.
Bok, bok mu lan bu? Ha şurada da tek gözlü bir hayvan var.
Fare kapanı.
Farenin amına koymuşlar orada. Baba. Baba aşağı düşüyoruz baba baba. Ortadan ikiye bölündüm. Senin yüzünden. Üzülme baba, ben bitiririm bölümü. Nasıl bitireceğim bölümü? İşte böyle baba, ben bitiremedim bölümü baba, üzgünüm. Ben seni öldüreceğim ilk önce. Ben seni bitireceğim. Artık yaşayamazsın sen, bokların üstüne düş. Lanet olası.
Fa- fare kapanına koysaydın keşke onu.
Keşke koysaydım ya. Doğru diyorsun ya. <laughs> Doğru diyorsun. Anan satayım şimdi. Ha kırdık, boruyu da kırdık. Oradan damla mı lan ona? O ne biçim damla? Aa.
Tahtayı da kırdım. Ampulü de düşürdüm.
Aa, şimdi ampulün amına koyayım.
Takıyorsun ampulü.
Nereye takıyoruz?
Gördün.
Aa.
Nasıl taktıysak onu oraya.
Yamuk takıldı.
Slow, slow diyor.
Bekleyin.
Hayır, slow yavaş demek. Konuşmayı mı bilmiyorum. Şimdi hızlanabiliriz arkadaşlar. Ya hiç hiç kimse kurallara uymuyor zaten.
Kurallara uymuyor.
Lanet olsun. Light. Az kalsın onun üstünden gidip gidiyordum şöyle.
Oha, devam ediyor.
Evet, devam ediyor da bitiyor orada zaten.
İkinci bölümümüzü bitirmiş bulunmaktayız. G GTA üç diyor.
Dört bu bir kere. Şimdi baba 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 uçmayı çok sevdim. Seni basket atacaktım ama olmadı. Lanet olsun baba. Seni basket atacağım oğlum.
Sokak çocukları.
Ya atamadım.
Aa!
Bence biz de bisikletten atlayacaktık.
Yok öyle değil. Basket atmaya çalışıyorum şu çocuğu. Ya ben çocuğu neden basket atamıyorum? Aa! Of!
Girdi, girdi.
Girdi. <laughs> Girdi.
Sen de girdin.
Baba yaşasın. Potanın, potanın içine soktun beni. Ama ben yaşayamıyorum şu an.
Gitmiyor bisiklet.
Baba senin amına koyayım baba. Evet.
Baksana.
Bisikleti kırdım.
Ben bakma lan. Ya da gel gel gel. Aslı gel gel.
Aferin bana, çok güzel kırdım bisikleti. Ya Haunted Missions. Bu ne biçim bir Haunted Missions?
Haunted mı?
Ha, avlanma bölümü. Püh. Ya bu ne biçim bölümdür? Daha bölüm yüklenmedi. Neyse. Ha.
Ne oldu?
Hadi bakalım. Bölüme giremiyoruz nedense. Çok kasıyor. O zaman biz burada bitirelim herhalde, değil mi?
Evet.
Ha, bitirmeyelim. Son bölüm. Ama çok kasıyor. Neyse. Bu neden bu kadar kasıyor ben hiç anlamadım aslında. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar bize de yetiyor. Size de yetiyor. Şimdi bölümümüzü umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.